Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan sizlere özel yepyeni kareleri topladık arkadaşlar. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan izleyicilerimiz tarafından sevilen Merçide ve tam not almaktadır arkadaşlar. Sizler de benim gibi Halil ve Sıla'nı birbirlerine yakıştırıyor musunuz arkadaşlar? Yakıştırıyorsanız videolarımıza göz atıp diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.